Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 29 Eylül 5 Ekim haftası tabii ki Aslan Burcu'nun çay falını yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ayrıyeten birinci kanalımda var Kahve Faslı. Oraya da Ekim ayı tarot yorumlarınızı paylaştım. Onu ev açılımları izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, bireysel danışmanlık veriyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. Kanalımı sevdiklerinizi önererek, paylaşarak da çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Ben de bu yolda ilerleyeyim. Biliyorsunuz okullar açılırdı artık. Hayat zor. İki öğrenci okutuyorum. Biri üniversitede, biri yeni ortaokula başladı arkadaşlar. Özel bakımlara beklerim. Ayrıyeten destek olursanız da çok sevinirim. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Bakın sanki hane içinde bir köprünün üstünde iki kişi duruyor. Buradaki durum hayatınızda bir yukarı çıkmışsınız. Tam köprünün üstündesiniz ya da çatının üstündesiniz. Evinizin içinde değil dışındasınız. Yani burada evin dışında evle ilgili dışarıdan çok fazla müdahale etmeye çalışan iki kişinin olduğunu gösteriyor. Dikkatli olmanız gerekiyor gibi geldi bana. Ayrıyeten burada evin içinde durmak istemiyorum. Evin dışına kendimi atmak istiyorum. Dışarı çıkmak istiyorum. Dışarı çıkıyorum. Tekrar evin içine gelmek istemiyorum. Böyle bir sıkıntılı bir süreçten geçebilirsiniz. Ya da evle ilgili bugünlerde çok gündeminiz olabilir. Haber bekliyorsanız o olabilir, ev satımı, alımı olabilir. Ne bileyim ya da aile içi aslına bakın temiz gözüküyor. Aile içi konular gündeminizde de olabilir ama aslında bu o kadar zaten zamanında yaşadığınız, yaşamışsınız. Bunlar artık sizi yeni yeni daha çok boğmaya çalışıyor olabilir. Fazlasıyla burada iletişim, fazlasıyla haberler. Çok fazla iletişim, çok fazla sosyal çevre, çok fazla haberler alabilirsiniz. Böyle bakın bir rüzgar vurmuş da hızlı bir şekilde haneye gelecek haberler olacakmış gibi gözüküyor buradan böyle bakınca. Haberler alabilirsiniz. Bu haberler tabii ki iyi de vardır, kötü de vardır içinde ama kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Kendinizi gelen haber de olsun, gelen misafir de olsun, gelen kişiler de olsun ama bir yalnızlık hissediyorsunuz ya da kendini çok yalnız hisseden bir insan haneye doğru gelecek arkadaşlar.
Zaten burada bakın yine çok fazla haberler, çok aşırı bu dönemde haberler alacaksınız. Özgür olmak istiyorsun, kendi bildiğine mi gitmek istiyorsun, kendi yoluna doğru gitmek istiyorsun. Ya böyle bir özgürlük isteği varmış gibi geliyor ya da kendi bildiğini okuyorsun bugünlerde olabilir. Burada konuşuyorsun ama ne konuşanları görebiliyorsun ne de ne konuşulduğunu duyabiliyorsun. Sadece konuşmalar oluyor. Belki kulağına birçok şey de geliyor ama sen zaten orada değilsin ki. Orada olmadığın için fazlasıyla seni yani ilgilendirmiyor bile. Sen aklın başka yerde, ruhun başka yerde, kendin başka yerde ve sen hiçbir şeyi aslında sadece duyuyorsun, belki duymuyorsun bile. Karşıdaki insanlar konuşuyor ama sen yoksun yani. Sadece sen oradasın. Anlatabildim, ruhun şu bu yok. Yakın bir zamanda bir sağlıkla ilgili bir konularınız olduysa, devletle ilgili bir işiniz olduysa bu konunun yavaş yavaş hastaysanız iyileşmelerin göstereceğinizi gösteriyor. Sağlığınızla ilgili. Yine baktığımda arkadaşlar çok çalışıyorsunuz. İşe kendinizi vermiş olabilirsiniz. Ya da çok çalışmam lazım. İşleriniz çok yığılmış olabilir. İşleriniz bu dönemde çalıştığınız dükkanda belki yerde biraz sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Burada bir temiz aydınlığa çıkmak isteğinizin olduğu, bu durumları çözmem gerekiyor, mücadele etmem gerekiyor, belki hakkımı almam gerekiyor. Eğer işle ilgili bir sorununuz da çok olduğu gözüküyor. Ayrıyeten burada evet ben bir karar almam lazım. Bir karar almam lazım ve bunu da yani yürürlüğe mi artık sokmam lazım. Bir karar almam lazım ama bu karar benim için veya bir karar alacağım ama halen düşünüyorum. İyi mi yaparım, kötü mü yaparım, erken mi bu karar almak, değil mi? Biraz burada kafanızda bir şeyi bekliyorsunuz. Belki de ondan sonra bu kararı alacaksınız. Geçmişte her ne yapmışsanız belki bununla da ilgisi olabilir. Ve bunun verdiği içten içe bir pişmanlık var burada. Bir böyle can sıkıntısı var. Böyle bir bu konuyla ilgili tekrar belki bir gündeme gelecek. Tekrar bir sıkıntı var. Ve bu konu sizi çok üzüyor. Bunu düşündükçe kendinizi vicdanen mi artık yoksa vicdan azabı çekmek mi yoksa burada Bir şey sizi çok rahatsız ediyor. Vicdanen çok rahatsız oluyorsunuz. Ve buradan bir yerden belki de bir yere gittiniz. Herkesin gönlünü almak istediniz. Herkese şunu şunu alayım, buna bunu alayım, şunu şunu alayım. Bir yolculuk yapmışsınız ama herkese böyle memnun etmeye çalışmışsınız. Herkese hediye almaya çalışmışsınız. Ve bunu düşüncesizce yapmışsınız. Bunu ve sırf herkes mutlu olsun, memnun edeyim diye. Ve bunu düşüncesizce yapmanın şimdi bedelini ödüyorsunuz. Sıkıntılarınız var. Para konusunda büyük bir sıkıntınız var. Kendi kendinize sıkıntıya sokmuşsunuz. Herkesi memnun etmek isteğinizden kaynaklanan bir sıkıntının çektiğiniz gözüküyor. Evet, böyle bakınca biraz daha bulutların olduğu gözüküyor. Biriyle bir itiş kalkışınızın olacağı gözüküyor. Böyle baktığımda bir taşınma, bir toplanma, bir yere gitme gibi gündeminiz olduğu gözüküyor. Böyle baktığımda bir yerden gelecek bir paranın da geldiği anda sizi de biraz rahatlatacağı gözüküyor diyebilirim. Bakalım. Para kraliçesi bakın böyle sevdiklerini çok düşünen, önemseyen, parasını yönetmesini bilen, sevdiklerine, kendinden çok sevdiklerine saçan bir insandan bahsediyor burada. Böyle bir insanın belki de size bu dönemde destek çıkabilir. Bu kart buradaydı, biri görmüştüm. Bu kart yine geldi. Kupa üçlüsü, biraz içiyor olabilirsiniz. Size iyi gelecek dostlarınızla, arkadaşlarınızla bir araya gelip kafa dağıtıyor olabilirsiniz bu dönemde gözüküyor. Ve kupa onlusu aile ve yuva. Yuva ile aile ile ilgili kimine göre belki de birilerinin tanıştırmasıyla hayatınıza bir insanın girerek bu insan belki de gerçekten yuva kuracağınız ve aynı çatı altında birlikte olmak istediğiniz bir kişi de olabilir. Ya da burada yine arkadaşlar baktığımda artık gerçekten kafanızı dağıtıyorsunuz. Tekrar yuvanıza, evinize belki geliyorsunuz. Ya da ailede birilerinin özel bir kutlama günü olabilir arkadaşlar.
Bu konuyla ilgili tekrardan belki bir araya gelip kutlayacaksınız. Ama yine ailevi sorunlarınız varsa belki de bunu size iyi gelecek dostlar ve arkadaşların yardımı ve desteğiyle bu durumu çözeceksiniz gibi gözüküyor. Evet, yuvanızla ilgili belki bu dönemde evlenen birileri olabilir. Ya da özel böyle güzel bir mutluluk günü olabilir. Bunun bir kutlamasını yaşayabilirsiniz. Bir bakalım. Belirsizlik. Hayatınızda bir belirsizlik var. Dikenli çalı. Bir belirsizlik içinde bu tarafa gidiyorsunuz. O tarafın çalılara çarparak canınız acıyor. Belki o tarafa gidiyorsunuz. Bir şekilde canınız acıyor ve hangi tarafa gideceğinizi ve bu çalıların içinden nasıl çıkacağınızı bilmiyorsunuz. Nasıl bir yol izleyeceğinizi bilmiyorsunuz. İşte belirsizlik bir çok fazla yaşıyorsunuz ama bir kadın sayesinde olabilir. Ya da bu belirsizliği bir kadın sayesinde bu belirsizlikten çıkacağınızı da söyleyebilirim. Ya bu belirsizliği bir kadın sayesinde yaşıyorsunuz hayatınızda ya da bir kadın bu belirsizlikten sizi çıkaracak. Kristal mağarası diyor ki burada özellikle burada güven diyor ve burada içgüdülerine kulak as diyor. Ya da gerçekten burada bir kendine bir bakım al. Bu dostlarına, arkadaşlarına güveniyorsun. İçgüdülerine kulak asıyorsun ve bunlara güveniyorsun. Ve bunlara güvenmen de belki de seni bunlara güveneyim mi güvenmeyeyim mi konusundaysan içgüdülerine kulak ver diyor. İçgüdülerin sana bu konuda yol gösterecek diyor. Evet, bu konuyla ilgili, ailevi konularla ilgili bir güce geleceksin diyor. Bu güç seni, sen ailevi konularla ilgili veya ailedeki durumlarla ilgili bir güce geleceksin. Bu güç seni belki de bu konuların sorunlarınız varsa çözme yoluna götürecek. Aileden güç alıyor olabilirsin. Aile senin en güçlü duyduğun alanın olabilir. Sana güç veriyor olabilir. Ve bu konuyla ilgili kendini çok güçlü hissediyor olabilirsin bu süreçte aileden aldığın güçle.
Ayrıyeten burada unutmayın ki çınar nedir? Köktür arkadaşlar. Sağlamdır, köktür. Aile, yuva, sağlamlıktır. Bunları daha fazlasıyla göreceksin. Ama burada bir de der ki sana, evet ailede bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Bugünlerde lütfen biraz çınarsın, erkeksin veya dişisin hiç fark etmez. Güçlüsün ama bazı yerde biraz esnemen gerekir. Eğer bu esnemen gereken yerlerde hiç yoktan bu zor günleriniz geçene kadar biraz burada esnemeyi başarabilirsen, böyle güçlü durayım, yok efendim dik durayım yaparsan düşün ki çok kuvvetli bir fırtınada çınar da olsan yıkılabilirsin. Eğer burada biraz daha esnemeyi, bu durumların geçmesi, bu sıkıntılı süreçlerin geçmesini geçtikten sonra daha fazlasıyla yaparsan tabii ki bu konuyu da hem güçleneceksin hem de burada haneni, aileni, yuvanı koruyacaksın der buradaki kart. Aile ile ilgili belki de çok çok bugünlerde birlik, birbirinize güç vermek, birbirinize o gücü vermek özellikle size çok iyi gelecek. Sorunlarınızı ve mutlu olarak, bir arada olarak çözmek size çok iyi gelecek. Bakın burada bir lotos çiçeğiniz var arkadaşlar ve gökkuşağı var. Mutlu olmak istiyorsunuz ailece. Belki de gezdiniz, tozdunuz, çok güçlü gözükmeye çalıştınız ama belki de onların sıkıntısını yaşıyor olabilirsiniz de. Hani biraz neysen onun gibi olursan daha iyi olur veya bazı yerde biraz daha ailevi konular konusunda evet güçlüdür ama bazı yerde de biraz esnemeyi de söyler sana. Biraz da esneme, esne yani uyum olmayı başarırsan bu sıkıntılı süreçleriniz varsa çok rahat atlatırsınız. Eğer yoksa bir sıkıntınız, süreçleriniz, evliliğe doğru gidiyorsanız da burada yolunuz, kapınız açık ve gerçekten çok güzel bir kapınız, enerji, güzel bir kapınız açılıyor. Size bir kapı açılıyor evlilikle ilgili de diyebilirim. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.